Seçim döneminde neye söz vermişsek hemen hemen onların hepsiyle ilgili adımlarımızı attık. Şimdi bugün yapımı devam eden terminalimizi öncelikle arsa konusundan başlayarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Göreve geldiğimizde hazine arazisi olan, mülkiyeti Maliye Bakanlığı'nda olan elli beş bin metrekarelik bir arsa üzerinde bir çalışma yürütüyoruz. Burayı belediyemize almak için iki bin dokuz ve iki bin on yıllarında yaklaşık bir yıla yakın bir süre emek verdik ve mülkiyetini belediyemize aldık. Geçen yıl Bağımsız Gayrimenkul Değerleme Şirketi'nin yapmış olduğu çalışmaya göre arsamızın bugünkü değeri on beş milyon T L'dir. Ve bunu biz tahsis yoluyla hazineden alıp üzerindeki bina bizim, arsası hazinenin olması yerine yirmi yıl, otuz yıl, elli yıl sonra eğer terminal buradan taşınmak istenirse, farklı bir amaç, amaçla kullanılmak istenirse o zaman da belediyenin mülkü olsun anlayışından hareket ederek belediyemize kazandırmayı tercih ettik. Bir miktar gayrimenkul, bir miktar da üzerine nakit ödeme yapmak, para vermek suretiyle burayı aldık. Ve sonrasında proje çalışmalarımıza başladık. Bize tavsiye edilen en fazla otuz otuz beş bin metrekarelik bir alanın terminal olarak düzenlenmesiydi. Geriye kalan yirmi bin metrekarelik bir alanın ise farklı bir amaçla kullanılmasının daha doğru olacağı şeklindeydi. Ama biz mevcut terminalde yaşadığımız alan sıkıntısını, oradaki yoğunluğu, oradaki sıkışıklığı dikkate alarak arsanın tamamı üzerinde farklı bir tasarruf düşünmeksizin terminal olarak çalışmayı, terminal binası yapmayı uygun gördük ve çalışmalarımızı da o şekilde tamamlamış olduk.
Bir gösteriver ya.
Değerli arkadaşlar, eski terminalimizle yeni terminalimizin bazı rakamları üzerinden mukayese yapacak olursak, eski terminalimiz on bir bin metrekarelik bir alandadır.
Alır babama veririz.
Yeni terminalimiz elli beş bin metrekare, beş katı daha büyük bir yer olacak. Eski terminalimizin arka taraftaki alanı otopark olarak malumunuz değerlendiriyoruz. Toplam elli araçlık maksimum bir otopark alanı mevcutken yeni terminalimizde çok rahat kullanılabilecek iki yüz elli araçlık bir terminal var. Oto, e, otoparkımız var.
Yine diğer terminalimizde gelen araç, giden araç, transit araçlar, köy minibüsleri vesaire kendilerine ayrılmış özel yerler olmadığı için karma karışık durmakta birçok zaman. Halbuki burada gelen yolcumuzun peronu, giden yolcumuzun peronu, transit araçların peronu ayrı ayrı yerlerde bulunmakta. Yine bir başka peronda ise ilçelerimize hareket edecek olan minibüslerimiz bulunmaktadır. Burada diğer terminalimizden ayrı olarak farklı bir hizmetimiz daha inşallah devreye girecek. O da köy minibüslerinin hareket yeridir. Şu anda Farabi Meydanı'nda, Meydan Camisi'nin yanındaki alanı kullanarak bu faaliyetlerini devam ettiriyorlar. Zaman zaman farklı yerlerden kalktıklarını, kalkmaya çalıştıklarını da görüyoruz, tespit ediyoruz ve sorunlar yaşıyoruz. İnşallah terminalimiz bittiğinde köy minibüslerimizin de tamamı yine hemen arkamda gördüğünüz uzun bloktan hareket eder hale gelecekler. Bunun dışında şu anda iki bin iki bin beş yüz metrekarelik bir kapalı alan kullanıyoruz mevcut terminalimizde. Yapımı devam eden yeni terminalimizde ise inşallah bunun dört katı büyüklüğünde on bin metrekarelik bir alan kullanıyor olacağız kapalı alan olarak. Ve bu kapalı alanın içerisinde de farklı sosyal tesislerimiz, sosyal alanlarımız olacak. Terminalin dışındaki yerlerle ilgili bilgileri paylaşmak istiyorum. sekiz adet otobüsün park edebileceği transit yolcu peronumuz var. Samsun'dan Ankara'ya, Ankara'dan Karadeniz'e geçen araçların uğrayıp yolcu alabilecekleri sekiz adet özel peron var kendilerine mahsus. Gelen yolcu otobüslerinin park edeceği on üç adet peronumuz var. Giden yolcu otobüslerimizin de kullanacağı ayrıca on altı araçlık bir peronumuz var. Bunlardan transit yolcular benim sol tarafımdaki yeri, gelen yolcular hemen ortadaki yeri, giden yolcular ise en sağda ilk başta uğradığımız noktayı kullanacaklar. Ayrıca sekiz otobüsün park edebileceği özel bir otobüs park yerimiz daha var.
Şantiye sen mi veriyorsun?
Herkesin kendisi için ayrılmış park yerinden ayrı olarak.
Vermiyorsun değil mi?
Değerli arkadaşlarım, ilçe ve köy terminallerinde ise
Yani gelmiyor da ben takip ediyorum programları. Sıkıntı olur sonra.
otuz altı adet minibüs peronu var.
Söyleyeyim ha. Ciddiyim ben.
Aynı anda otuz altı otobüs perona girerek, minibüs perona girerek yolcu alabilecek. Ayrıca otuz iki tane de minibüsün beklemesi için yerimiz var. Yani toplamda altmış sekiz tane minibüs aynı anda kendilerine ayrılmış peronlarda bulunabilecekler. İç mekanlara geçtiğimizde ise elbette her sosyal hizmet noktamızda olduğu gibi erkekler için, kadınlar için V C'ler vesaire var. Bunları hiç söylemeye gerek görmüyorum. Bir adet restoranımız var. İki adet de kafeterya projemiz içerisinde düşünüldü. Erkekler ve kadınlar için ayrı ayrı mescit yapılacak ki bu erkekler için yapılan kısımda özellikle cuma namazı da kılınabilecek. Yani buradaki esnafımızın ve yolcuların rahatlıkla ibadetlerinde yapabilecekleri büyüklükte bir yer olacak. Yine iç mekanlarda bilet satış gişelerimiz var. on sekiz adet şehirler arası bilet satış gişesi oluşturuyoruz. on beş adet de köy ve ilçe bilet satış gişesi olacak. Bunların yanında toplam otuz üç noktada bu satışlar gerçekleştirilmiş olunacak. on altı adet hediyelik eşya mağazası var. Polis noktası, yine aynı şekilde zabıta noktası, ilk yardım, emanet, araç kiralama, idari ofisler ve otobüs firmalarına ait özel ofisler olacak. Şu anda altta bilet satışı, üstte, e, ofis şeklinde bir, e, kullanım söz konusu. Bunun yerine yolcularımızın hepsinin tüm peronları bilet satış gişelerini aynı anda görebilecekleri yerlerde biletleri satılacak. Bunun dışında da sağ tarafında gördüğünüz blokun üst katında otobüs işletmecileri için ayrıca yerler tahsis edilmiş olacak. Bu bulunduğumuz noktada ise belediyemize ait idari ofisler olacak. Bizim personelimiz büyük oranda bu katta çalışıyor olacak. Yine geçen yıl on iki aylık dönemde ve iki bin on üç yılının üç aylık döneminde gelen yolcumuz, giden yolcumuz sayısıyla ilgili bir değerlendirme yaptığımızda değerli arkadaşlar, iki bin on iki yılında terminalimizden yıllık kalkış yapan otobüs ve transit araç sayısı. Yani transit dediğimizi biliyorsunuz elbette. Karadeniz, İç Anadolu, e, aksı üzerinde gidip gelirken bize uğrayan araçları kastediyoruz. elli iki bin yedi yüz otuz yedi otobüs. elli iki bin yedi yüz otuz yedi bu haftalık bin araca hemen hemen tekabül ediyor. Günlükte yüz yirmi ile yüz kırk arasında değişen bir sayı. Yine terminalimizden iki bin on iki yılında minibüs ve ticari taksi hareket sayısı sevgili arkadaşlar elli dört bin sıfır yirmi altıdır. Toplam ifade ettiğim bu otobüs ve minibüs hareketleri sonucunda ise iki bin on iki yılında dokuz yüz otuz sekiz bin beş yüz vatandaşımız hizmet almıştır.